Merhabalar. Herkese iyi haftalar diliyorum. Bu hafta gene her zaman olduğu gibi Brent Petrol'den başlayacağım. Brent Petrol bildiğimiz, her zaman bahsettiğim gibi özellikle ulaşım sektöründen çok fazla etkileniyordu. Çünkü Brent Petrol, petrol talebinin büyük bir kısmı zaten, yani yüzde elliden fazlası ulaşım sektöründen geliyor. Ee, ulaşım sektöründe özellikle geçtiğimiz hafta Covid on dokuz vaka sayılarındaki artış etkiliydi. Birçok ülke yeni önlemler almaya başladı. Ee, bu da talebe yönelik endişeleri de beraberinde getiriyor. Her ne kadar geçtiğimiz hafta Amerika stok, petrol stokları düşüş göstermiş olsa bile bunun fiyatlara yansımasını çok fazla görmedik. Ee, genelde satış baskılı geçti. Bu hafta otuz dokuz altmış seviyesi biliyorsunuz her zaman önemini ben bahsediyorum. Büyük tabloda bakacak olursak ne kadar önemli olduğunu görürsünüz. Bir defa, iki defa, üç defa geldi. Burada özellikle Eylül ayında çok fazla test etti ve tekrar buradan geri döndü. Gene e, Cuma günü e, bu seviyelere geldi. Hatta altını da geçti. E, fakat haftaya yükseliş ile başlıyor. Bu olumlu e, fakat otuz dokuz altmış seviyesinin ne kadar tutacağını görüyor olacağız. Covid on dokuz vaka sayılarıyla ilgili haberler etkili olacak. Burada görmüş olduğumuz kırk üç kırk seviyesi önemli. Bunun önemini zaten her zaman bahsediyordum. Burası bir referans noktasıdır. Referans noktasında ne kadar önemli olduğuna bakalım. Yani burada bir defa, iki defa, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, yani defalarca bu rakamın etrafında dolaşmış durumda. Yani bu haftada e, burası e, önemini koruyor. otuz dokuz altmış dediğim gibi bu hafta asıl e, takip edeceğimiz nokta. Altında otuz altı buçuk seviyesi var, yukarıda kırk beş yetmiş bir seviyesi var. Yani genel tabloya baktığımız zaman, daha e, orta ve uzun vadeye baktığımız zaman şu yatay kanalın içerisine sıkışmış durumda. Ve bu yatay kanal içerisinde e, iki bin yirmi birin ilk yarısına da kadar, ilk çeyreğine kadar devam etmesini e, bekliyorum ben. Ki zaten piyasanın genel beklentisi de böyle. Özellikle ulaşım sektörünün de bu, bu zamandan, bu tarihten önce toparlanması çok olası gözükmüyor. Orada bir toparlanma olmadan fiyatlarda da yukarı yönlü bir toparlanma olur mu ee, göreceğiz. O yüzden gelecek taleple ilgili haberler çok önemli e, bu noktada. Yani taleple ilgili pozitif haberler gelmeye devam ederse burada tekrar kırk beş yetmiş bir, hatta belki bu seviyenin üzerinde e, dalgalanmayı da görebiliriz. Yani şu kırk sekiz kırk seviyelerine, hatta belki elli iki doksan bir seviyelerine kadar kısa vadeli ataklar olabilir ama ben çok fazla kalıcı olacağını düşünmüyorum ki bu seviyelerde bir atak gerçekleştireceğini çok fazla düşünmüyorum. Yani burada yatay bir kanalda içerisinde devam etmesini bekliyorum.
Ons altına bakacak olursak, ons altın biliyorsunuz hep aynı grafik üzerinden konuşuyoruz zaten. Bu çok fazla da değişmiyor benim için. Grafiğim aynı şekilde devam ediyor. Bir önceki hafta vermiş, yani daha önceki yayınlarda vermiş olduğum şu seviye nasıl çalıştığını görüyorsunuz yani. Ama bana soracak olursanız ben bu seviye, evet burası çalıştı, buradan bir atak geldi. Tekrar bin dokuz yüz on yedi seviyesini test etti. Ama genel olarak şöyle bir göstereyim. Geliyor. Uzun vadeli destekler, dirençler, destekler, dirençler. Buradan geliyor, onay alıyor. Onay aldıktan sonra üst dirence kadar hızla gidiyor. Geliyor, destek, destek ve gene destek. O yüzden bu grafik önemli bir grafik. Yatırımcıların özellikle ons altın tarafında bu grafiğin nasıl çalıştığını defalarca test etmişti. Benim grafiklerim de bir günde, bir haftada veya bir ayda değişen grafikler değil. Zaten takip eden izleyiciler de bilecektir. Ee, yani bu noktada bin dokuz yüz on yedi seviyesinin önemini görüyorsunuz. Bu seviyenin üstüne atmadan, hatta şu seviye diyebilirim, yani bin dokuz yüz otuz seviyelerinin üzerine atmadan ben ons petrolde, ons altında e, hala çok e, temkinliyim. E, buradan tekrar aşağıya doğru bir e, geri çekiliş olabilir. E, çünkü destek seviyelerinden toparlandı. Dirençten tekrar onay aldı. Buradan bin dokuz yüz, bin yedi yüz doksan iki seviyelerine doğru bir geri çekilme açıkçası olabilir. Hala olası. O yüzden ben temkinli yaklaşıyorum. Şu arada, yani bin dokuz yüz on yedi bin yedi yüz doksan iki arasında ben temkinliyim, nötrüm, izliyorum hareketleri sadece ki bu piyasa testere piyasası olabilir. Yani aşağı yukarı aşağı yukarı gelgitlerin çok olduğu piyasa olabilir. O yüzden ben ons altında e, temkinli durup e, kenarda izlemeyi tercih ediyorum. bin yedi yüz doksan iki seviyelerine gelirse buralarda e, orta ve uzun vade, e, hatta kısa vade e, bir fırsat olacağını düşünüyorum. E, bin dokuz yüz on yedinin sevi-, bin dokuz yüz on yedi bin dokuz yüz otuz seviyesinin üzerine de çıkarsa yeniden bin dokuz yüz doksan ve sonrasında iki bin altmış beş seviyelerine doğru bir hareket görülebileceğini düşünüyorum. Gümüşe bakacak olursak gümüşte de yani nasıl çalıştığını görüyorsunuz. Bu grafik de kolay değiştirmediğim bir grafik. Burada da direnç seviyelerini zaten belirtmiştim. Yatırımcıları bu konuda uyarmıştım. Bu siyah bantların ne kadar önemli olduğunu görüyorsunuz. Bu siyah bantlarda sürekli bir gelgit var. Aynı altın gibi gümüşte de bir yatay piyasa vardı. Sonra kırılım geldi. Destekten tepkiler. Sonra alt trend desteğinden tepki geldi. Yukarıda dirençten tekrar satışlar dönüyor. Şimdi yirmi dört otuz yedi seviyesi yukarı geçilecek mi yoksa yirmi bir sıfır altı seviyesi görülecek mi? Bunu izliyor olacağız. Burada şuradaki trendimiz önemli.
Yani bugün için bu seviye neresiymiş? Yaklaşık yirmi üç elli beş seviyesi. yirmi üç elli beşin seviyesinin altındaki kapanışlar aşağıda yirmi bir sıfır altı seviyesini yeniden hedef haline getirebilir. O yüzden dikkatli olmakta fayda var ki bu trend seviyesi kırıldığı için burada satışlar da sert olabilir ki zaten fark etmişsinizdir ki takip yatırımcılar da bunu görüyorlardır. Gümüşteki hareketler altına göre birazcık daha sert. O yüzden burada trend kırılımlarında destek veya dirençlerin kırılımında sert hareketler görülmesi daha olası. Bu hafta içerisinde yirmi dört otuz yedi seviyesi, sonrasında da yirmi üç elli beş seviyesini takip ediyor olacağız. Platindeki satışlar çok daha sertti. Çünkü burada ekonomik verilerdeki ekonomik endişeler, talep endişeleri çok daha etkili oluyor. Bir, bir diğer neden ise altın ve gümüşe göre daha sığ bir piyasa olması. Daha sığ bir piyasa olduğu için satışlar burada başladığı zaman veya stoplar patladığı zaman, zarar kesler uygulandığı zaman marjlar da çok yüksek oluyor. O yüzden dolayı geri, geri çekilme çok sert olmuştu. sekiz yüz doksan seviyesinin altında kapandı. Hala bu seviyenin altında. Buranın seviyenin altında ben negatif olarak bakıyorum ki platini genel olarak beğendiğim bir e, emtiaydı. Daha doğrusu ons altın ve e, gümüşe göre son dönemde birazcık daha öne çıkacağını düşünüyordum. Fakat piyasadaki satışlar tabii burayı çok daha fazla etkiliyor. Burada da sekiz yüz doksan seviyesinin üzerine çıkmadan açıkçası ben e, çok fazla e, alım tarafında değil, daha çok izleyici tarafında olmayı tercih ederim. Destek seviyesi de yaklaşık sekiz yüz elli dokuz sekiz yüz altmış seviyelerinde var şu bantta. E, yani buraya kadar geri çekilmeler de normal karşılanabilir. Paladyum'a bakacak olursak Paladyum'da da e, iki bin üç yüz kırk bir seviyesini geçmeye çalışıyor ama bir türlü bu seviyenin üzerinde kalamadı. Kaç defa denediğini görüyorsunuz ki bu seviye çok önemli Paladyum'da. Bu seviyenin üzerinde kaldığı sürece ben e, iki bin beş yüz otuz altı ve sonrasında iki bin sekiz yüz yetmiş seviyelerinin hedef olduğunu düşünüyordum. E, formasyon çok güzel. E, diğer taraftan e, tabii ki paladyum ekonomik verilere çok bağlı bir ürün platinle beraber. Yani burada ekonomik verilerde özellikle kovid on dokuz vaka sayılarındaki artış e, ekonomik büyüme endişelerini ve sonrasında da platin ve paladyumda satışları beraberinde getiriyor. Gene paladyumda çok sığ bir piyasa olduğu için satışlar çok derin oluyor. Yani şuraya bakarsanız yüzde üçlük bir düşüş, sonrasında yüzde ikilik bir düşüş, yukarı çıkışlarda gene yüzde ikilik ve yüzde iki otuz beşlik yükselişler. Bunlar yüksek marjlar. E, fakat e, dediğim gibi şu, ekonomik veriler etkiliyor. E, şu andaki görünüm e, dirençten döndüğü şeklinde. Şu bantta tutunamadı. Bu bandın altında kapanması, iki bin üç yüz beş seviyesinin altında durması e, kısa vadede e, iki bin iki yüz doksan sonrasında iki bin iki yüz elli bir seviyelerini hedef haline getirebilir. Şu yükselen e, trend önemli. Çünkü bu yükselen trendin içerisinde nereden geldiğini görüyorsunuz.
Bu yükselen trendi devam ettiği sürece, koruduğu sürece e, yukarı yönlü eğilim devam edecektir. E, ve iki bin üç yüz kırk bir seviyesinin üzerine atması halinde de yeni bir e, yükselen trend başlayacaktır. E, ben yine paladyumda çok pozitifim. Çünkü, çünkü özellikle Çin'deki otomotiv sektöründeki toparlanma, e, Çin'in toparlanıyor olmuş olması, daha sonra da gelecek dönemdeki ekonomik verilerin iyileşecek, iyileşir olması durumunda, Covid on dokuz vaka sayılarının azalması durumunda burada iki bin üç yüz kırk bir seviyelerinin geçilmesiyle yukarı yönlü iki bin sekiz yüz yetmişlere doğru bir atak görebiliriz paladyumda. Hızlıca tarım emtialarını da geçecek olursak, konuşacak olursak, e, buğdayda toparlanma devam ediyor. E, açıkçası buradaki toparlanma devam etmesine rağmen e, büyüme tahminleri de e, yüksek. E, son e, büyüme tahminlerinde e, bir miktar e, düşüş vardı. E, bu da e, e, bu da e, yani düşüşten ziyade, pardon, yanlış söyledim, bir, bir miktar artış vardı. Fakat e, bununla beraber e, baktığımız zaman özellikle kısa vadeli arz, e, Çin kaynaklı alımlar e, önemliydi. Çin'in alımlarının önemli olduğunu görüyoruz ki e, Amerika'daki buğday ihracatı önceki haftaya göre yüzde otuz sekiz arttı. Bunda da en büyük alıcı Çin'de. Tabii Çin'in burada görülüyor olması Amerika-Çin ilişkileri e, nedeniyle e, geriliminin azalacağı beklentisi, Çin'in alımları yaptığı beklentisi burada fiyatların hızlı bir şekilde yukarı doğru yönelmesine yol açıyor. Burada beş yüz seksen iki seviyesi önemli. Bu seviyenin üzerinde kalabilirse yukarı yükselişine devam edebilir. Geri çekilmelerde ise beş yüz altmış üç ve beş yüz elli üç seviyeleri önemli. Şuradaki kırmızı trend kanalını görüyorsunuz. Bu kanalın üstüne atarsa yeni bir yukarı hızlı yükseliş görebiliriz. Fakat şu trend şu an şimdilik kendisini koruyor. Bakalım bu hafta nasıl bir hareket izleyecek. Mısır'a bakarsak Mısır'da da e, yukarı yönlü bir trend var. Zaten şuradan başlayan Çin alımları sonrasında e, burada devam ederken Meksika Körfezi'nde Amerika'daki kasırgalar e, etkili olmuştu fiyatlarda. Kısa vadeli düşmüştü. Şurada gene Çin alımları ve geri çekilme geldi. Covid on dokuz vaka sayıları ve genel piyasadaki satışlarla beraber. Sonrasında tekrar yukarı yönlü bir e, atak oldu. Burada üretim tahminlerinde önceki aya göre düşüş var. Bu da fiyatları destekleyen bir unsur. üç yüz seksen beş seviyesine kadar bir atak gördük. Bu pozitif. beş yüz altmış iki seviyesindeki destek devam ediyor. Bu hafta için özellikle şurada görülen en yüksek seviye önemli. üç yüz yetmiş dokuz seviyesinin üzerinde kalırsa tekrar üç yüz seksen beş seviyelerine doğru bir atak görebiliriz. üç yüz seksen beş seviyesi önemli bir direnç seviyesi görüyorsunuz. Yatay kanalda defalarca test ettiği. üç yüz altmış iki seviyesi de yatay kanalın alt desteği. Bu bantta bir dalgalanmayı açıkçası ben bekliyorum ama üç yüz seksen beş seviyesinin üstüne çıkarsa da dört yüz ikiye kadar bir marjı olduğunu e, görüyoruz burada.
Pamuğa bakarsak pamuk yatay yükselen, yatay değil, yükselen kanal içerisinde hareketine devam ediyor. Özellikle Çin'in ekonomik toparlanması pamuk fiyatları üzerinde etkiliydi. Çünkü Çin dünyanın en büyük pamuk tüketicisi ve ithalatçısı. Çin ekonomisindeki toparlanma her zaman pamuğu da etkiliyor. Zaten şu seviyelerdeyken bunu çok konuşuyorduk. Pamuk için e, tavsiyelerimi de e, iletmiştim daha önce ki zaten ondan sonra hep yükselen bir trend içerisinde devam etti. Burada özellikle Covid on dokuz vaka sayılarındaki gelişmeler önemli. E, buradaki gelişmeler e, pamukta da tabii ki e, etkiliyor. Fakat e, buradaki bir toparlanma fiyatların hızlı şekilde yukarı yönelmesine yol açabilir. Burada da keza e, özellikle Amerika ihracat verileri önemli. E, Amerika ihracat verilerinde eğer e, Çin alımlarını görürsek e, buradaki e, yükselişin devam ettiğini görebiliriz. Zaten son baktığımız zaman buradaki seviyelerdeki şu alımların e, asıl nedeninin Çin kaynaklı alımlar olduğunu görüyoruz ki Amerika haftalık ihracat verilerinde de Çin en büyük alıcıydı. Bu bakımdan önemli. Haftaya da e, pozitif e, olarak başlamasını başlıyor. E, e, bu noktada baktığım zaman altmış altı kırk sekiz seviyesini test ediyor olacağımızı düşünüyorum. altmış altı kırk sekiz seviyesini test edip de bunun seviyenin üstünde kapanmayı başlarsa trend üst kanalına doğru bir hareket e, görebiliriz burada. Bu da yaklaşık olarak altmış dokuz otuz iki seviyelerine geliyor ama bu tek bir günde görülecek veya bu hafta içinde görülecek değil. altmış altı kırk sekizin üzerinde kaldıktan sonra bu seviyelerin hedef olacağını düşünüyorum. Herkese çok teşekkür ederim izlediği için. Hepinize iyi haftalar diliyorum ve bol kazançlı bir hafta olsun hepimiz için.